Lollipopları severim. Keşke daha fazlasını alsaydım ama bu da fena değil. Benim lollipopum nerede peki? Onu nereye koydum? Tabii ya. Ay, neredeyiz biz? Bilmiyorum ama havalı görünüyor. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir kola görmemiştim. Ama ben daha şanslıyım. Daha şanslı mı? Bakın ben ne kadar şanslıyım. Daha önce hiç böyle bir şişe görmemiştim. Ama en az şanslı olan başlar. Mary, önce sen. Kolay. Geriye kalan tek şey bu küçük şişeyi bir şekilde açmak. Ama nasıl? Dişler bile işe yaramıyor. Ama her şeyi halledeceğim. Çabuk açıl. Hadi. Tadam, halledeceğimi söylemiştim. Lezzetli. Maalesef çok az. Emma, senin sıran. Oley, ve açmakta bir problem yaşamıyorum Mary gibi. Çok güzel. Bu arada neden kolamı daha da lezzetli yapmıyorum? Mesela balla. Örneğin bunu ekleyebiliriz. Harika. Eminim tadı beni şaşırtacak. Hazır. Geriye kalan tek şey her şeyi iyice karıştırmaktır. Yeter bence. Ve tabii kola sıcak içilemez. İyice soğutulması gerekiyor. Hadi buzdolabına koyalım. Bekleyelim. Hazır. Şimdi onu içebiliriz. Daha doğrusu yiyebiliriz. Bakın. Vay canına. Bu kola tadında jöle. Aynen. Hepsi bal ve soğuk sayesinde. Çok mutluyum. Hepsini bir kere de yemek istiyorum.
Ne kadar güzel uzanıyor. Muhtemelen çok lezzetlidir. Evet. Kahretsin, bal yüzünden elim şişeye yapışmış. Kızlar bana yardım eder misiniz? Hayır, kirlenmek istemiyoruz. O zaman masayı kullanmam gerekecek. Hazır. Ve elimi de yağlamak zorundayım. Pekala, şimdi kola içme sırası bende. Bunun için bir pipet bira hazırladım. Harika dedim mi kızlar? Hayır, öylece batamaz. Kahretsin, bu şekilde kesinlikle kola içemeyeceğim. İyi ki bir sürü pipetim daha var. Ve kolayca uzun bir pipet yapabilirim. Emma, ondan bir fikir ödünç almayı öneriyorum. Ve kolayı da. Bu da ne böyle? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Çocukken size başkasının eşyalarını almayacağınızı öğretmediler mi? Aç gözlü. Ona ders vermeliyiz. Aynen. Her zaman yanımda menta şekeri taşımam iyi bir şey. Hazır. Yaşasın. Şimdi patlama olacak. Aa, kola patlaması. Artık her tarafım yapış yapış. İçecek bir şey de kalmadı. Berbat bir şey. Ama yine de komikti. Buna değdi. Evet, böyle bir porsiyonla kesinlikle doyamam. Kate, bu noodle acı. Bu yüzden sevin. Ama ben şanssızım. Sen mi? Önümde duran bu kovayı hiç gördünüz mü? İyi ki bu sefer Kate başlayacak. Tamam, ben korkak değilim. Eriştelerle kesinlikle başa çıkabilirim. Ve çok değil bu arada. Aa, çok acı. Aa, kızlar, hiç hoş bir şeyler beklemiyor sizi. Evet, bu hiç iyi değil. Ama seni hiç kıskanmıyorum. Bu saatli bombayı ne kadar çabuk yersem o kadar çabuk beni rahat bırakırlar.
Şimdilik iyi gidiyorum galiba. Hadi hepsini ağzıma sığdırayım. Ay ay. Sanırım Kate'in neden bahsettiğini anladım. Çok acı. Vay be. Uzun zamandır bu kadar ateş görmemiştim. Pekala. Şimdi çok daha iyi oldu. Su işe yaradı. Mary konuşmayı kes. Erişte yemenin zamanı. Hayır. Bunu başaramayacağım. Bunu yapamam. Ama deneyeceğim. Dayan Noodle. Görürsün kim seni yiyecek. Kızlar, kendimi kötü hissediyorum. Emma bana biraz su ver. Biz arkadaşız ve arkadaşlar birbirlerini terk etmezler. Hadi yardım edelim. Mary, hazır ol. Ah, teşekkür ederim. Bu çok daha kolay. Yemeğe devam edebiliriz. Sadece püskürtmeyi unutmayın. Ah evet evet. Mary, bize hep güvenebilirsin. Aynen. Konuşma zamanı değil, su. Ay ay, sanırım suyumuz bitti. Aa, hayır, çok kötü bir zamanda. Yardım edin. İşte bu. Kızlar, saçlar için özür dilerim. Bilerek yapmadım. Ay, çok keskin kaktüs. Keskin ve çok büyük. Sen de mi büyük? Saçmalık, benimkini görmedin. Şunu gördüğümde bayılıyorum. Sakin, her şey iyi olacak. Evet Mary, senin örneğinde bunu göreceğiz. Önce sen kaktüsünü ye. Aa, bir fikrim var. Neden tüm iğneleri kaktüsümden çıkarmıyorum ki? O zaman kesinlikle acıtmayacak. Harika gidiyor. Ay. Tabii ki tadı berbat. Ama cımbız fikri işe yaradı. Hiç acımadı. Emma sıra sende. Tamam, ben de dikenlerden kurtulacağım. Ama bunu daha zarif bir şekilde yapacağım. Ya!
Hazır. Emma sen gerçek bir ninjasın. Bravo. Teşekkürler kızlar, çok uğraştım. Ama konuşmayı kes, yemek zamanı. Aa, hayır. Ne kadar berbat. Bir ninja bile böyle bir pislikle başa çıkamaz. İğrenç. Ama yine de bunu yemen gerekecek. Bu aptal kuralları kim icat etti? Ay! Ay! Hayır, yeter bu kadar. Uzun zamandır bundan daha kötü bir şey denemedim. Kate, geriye sen kaldın. Bana neden böyle davranıyorsunuz? Sanırım Mary gibi yapacağım. Tüm iğneleri cımbızla çıkaracağım. Hadi bakalım. Hepsini çıkaralım. Daha iyi ve daha hızlı bir fikrim var. Kate, testereyi al. Testere mi? Hayır, onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ama cımbızla çok kolay. Emma anlaşıldı. Acele etmeyi düşünmüyor. He, işte böyle oldu, anladın mı? Ay ya, hala bitmedi. Kate ne zaman artık? Bıktım beklemekten. Sızlanmayı bırak. Çok az kaldı. Pekala. Hazır. Herkes uyuyor artık. Kaktüsü tek başıma denemem gerekecek. Aslında fena kokmuyor. Ey! Kızlar haklıydı. Kaktüsün tadı çok kötü. Ama herkes uyuduğu için onu atacağımı kimse bilemeyecek. Aa, ne oldu? Bu benim. Sadece çok kötüydü. O kadar kötü ki yanlışlıkla saksıyı bile ittim. Zavallı Kate. Aynen. Vay canına, kocaman çikolatalı patates kızartması. Maalesef küçük porsiyonum için böyle bir şey söyleyemem. Daha büyük bir paket aldığım için şanslıyım. Bir artı var. Tatlı patateslerimi herkesten daha hızlı yiyebilirim.
Buna artı diyemezsin. Hey, kendine ne izin veriyorsun Kate? Mary'e bak. Aklıma parlak bir fikir geldi. Patatesime tatlı soslar ekleyebilirim. Bakın ne kadar sulu görünüyor. Ağzım sulandı. Evet, harika bir şey. Gerçek bir tatlı şaheser. Neler oluyor Mary? Artık kendimi tutamıyorum, üzgünüm. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Başardığına sevindim. Öyleyse şimdi yemek yeme sırası bende. Bu harika bir haber. Ne kadar çikolatalı. Çok zengin bir tat. Oh hayır, sanırım paket şimdi düşecek. Dikkatli ol Teddy. Kafanı koruman gerek. Zavallı, sert çarptı. Ne güzel yıldızlar. Lütfen bana bunların hepsinin bir şaka olduğunu söyleyin. Korkarım ki hayır. Çocuklar, bunlar gerçek ahtapotlar. Yapış yapış. Ay evet. Buna dokunmamalıydım. Çok berbat bir şey. Gözümü kapatsam ve kendi porsiyonumu çabucak yutmaya çalışsam daha iyi olur. Sanırım çiğnerken korkunç bir koku almamak için nefes almamalıyım. Ama tanrım, bu çok iğrenç. Sanırım bitti. Başardım. Ted, şimdi senin sıran. Bol şans. Kesinlikle ihtiyacım olacak. Şu dokunçların ne kadar iğrenç bir şekilde titrediğine bakın. Eminim tadı çok kötü. Ayrıca çok sertler. Isıramıyorum. Sonunda. Biliyor musunuz, biraz spagettiye benziyor ama çok uzaktan. Ted, kendini topla, daha bitmedi. Haklısın, ertelemeyi bırak. Geriye kalanı bir anda yemeliyim. Bu daha kolay olacak. Kendimi kötü hissediyorum. Neyin peşindesin Kate? Çiğ ahtapot yemeyeceğim. Bu yüzden pişirmem gerekecek. Gaz brüleleri bana yardım etsin. İşe yarıyor gibi görünüyor. Bak, hoş bir kahverengi almaya başladı. İştah açıcı görünüyor. Bunu nasıl söylediğimi asla düşünemezdim. Yemeğimi denemenin zamanı geldi. Görünüşe göre ahtapot iyice kızarmış. Ve bu inanılmaz. Hoşuma gitti bile. Bu yemek dünyanın en iyi restoranlarına layık. Vay canına, aferin Kate. Ne yapıyorsunuz siz?
Ne kadar küçük bir porsiyon. Üzüldüm. Herkes buraya baksın. Kıskanacak bir şeyiniz var. Vay canına Mary, sende ne var? Kendini görmüyor musun? Bu kocaman bir karpuz. Ondan çok hoşlanıyorum. Of ya, hayat bana neden bu kadar haksızlık ediyor? Birisi dev bir karpuz alıyor, ben ise küçük bir şeker. Ayrıca çok sert. Dişlerimi de kırabilirdim. Kate, yakalanacağından emin misin? Görünüşe göre yeteneklerini fazla değerlendirmiş. Hiç de bile sonda yakaladım. Sonunda kendi porsiyonumu yiyebilirim. Hak ettim. Sanırım benim de yemem gerekiyor. İçine ulaşmak için karpuzumu keskin bir bıçakla temizleyeceğim. İşte böyle gayet iyiyim. Bir gün karpuz soyan olarak işe başlayabilirim. İşte sulu yeri geliyor. Ne kadar güzel. Harika. Boşuna uğraşmadım. Buna değdi. Bitirmenin zamanı geldi. Tamam. Lezzetliydi. Sulu yerine nasıl ulaşabilirim? Belki çekiçle kırabilirim. Başka yolu yok zaten. <laughs> Evet. Fena değilim ya. Vay canına, işe yaradı. Vay canına Mary. Zor değildi. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bu arada daha iyice bir fikrim var. Karpuzdan smoothie hazırlayalım. Vay canına, hiç böyle bir şey görmemiştim. Seni şaşırtabildiğime sevindim. Hepsini içecek misin gerçekten? Bunun bir sorun olmayacağından eminim. Asıl önemli olan şu bardağı devirmemektir. Haklısın Mary. Çok dikkatli olmaya değer. Dur sana yardım edeyim. Ne kadar ağır. Bunu zar zor tutabiliyorum. Ted, ne yapıyorsun? Her şey dökülüyor. Üzgünüm. Bardağın çok ağırmış. Onu kontrol edemedim. Geriye kalanları al. Çek ellerini. Böyle bir yardıma ihtiyacım yok. Teşekkürler. Kate, ama suçlu değilim. Suçlusun. Vay canına, kocaman bir çikolata kovası. Ve o tamamen bana ait. Bu ne haksızlık ama. Porsiyonum 10 kat daha küçük. Şuna bak. İşte bu haksızlık. Her zamanki gibi en azı bende. Bu küçük şekerleri elime bile alamıyorum. Bir cımbız kullanmam gerekecek. Umarım bu şeylerin tadını alabilirim. Ama çok az. Ne yapıyorum ya? Hepsini bir kere de ağzınıza dökmek gerekecek. Evet, bu daha iyi. Şimdi çikolata hissedebiliyorum. Artık kendimi tutamıyorum. Benim de şekerlerimi denemenin zamanı geldi. Nefis. Bu tadı binlerce tatlının içinden tanırım. Beni delirtiyor. Hepsini masaya düşürmüşüm. Onları mutlaka toplamam gerekiyor.
3, 2, 1. Tamam, porsiyonum bitti. Harikaydı. İşte bir tane daha şeker. Neredeyse onu kaçırıyordum. Şimdi sen Mary. Çoktan başladım bile ama en azından bir şeker bile ısıramıyorum. Tamam, bundan bıktım. Testereyi almam gerekecek. Onunla kesinlikle başa çıkabilirim. İşe yarıyor bakın, söylemiştim sonunda. Evet, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Muhteşem. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir şey denemedim. Hey çocuklar, nereye kayboldunuz? Şekerlerim nerede? Bunların hepsi çok garip. Neler oluyor? Hadi koş, hızlanmalıyız. Yine de size ulaşacağım. Hemen teslim olun. Hiçbir zaman. Hiç böyle küçük bir Nutella kavanozu görmemiştim. Bence böyle bir şey de hiç görmedin Mary. Kafanı kaldır. Şans bana gülümsedi mi? Ne kadar zamandır büyük porsiyonumu bekledim ve şimdi zamanı geldi. Koşanı yakınlaştıralım. Şu çikolatana inanılmaz resmen. Aslında ben de çikolatadan vazgeçmeyeceğim. Porsiyonum çok küçük ama yine de onu yiyeceğim. Eminim seninki kadar lezzetlidir Kate. Evet, gerçek Nutella aşkım. Kavanozu sonuna kadar yalamaya çalışacağım ama o kadar küçük ki dilim bile girmiyor. Ama yine de pes etmeyeceğim. Kavanozun içeriği ağzımda olmalı, bu kadar. Mary, onu tamamen yutma bari. Endişelenme, çok iyi idare ettim. Bravo, işte bu beceri. Yüzümü çamura vurmamaya çalışacağım. İtiraf etmeliyim ki bundan sonra bunu yapmak çok zor olsa. Ama ben zorlukların önünde çökmeye alışkın değilim. Ne kadar lezzetli. Harika. Elim bir sonrasında kendisi uzanıyor. Size söylemiştim. Çikolata yerken kendimi kontrol edemiyorum. Kaşık cehenneme, elimle almaya çalışacağım. Çok daha lezzetli ve daha rahat. Lanet olsun, sanırım elim kavanoza sıkışmış. Ne şanssızlık ama. Ted, lütfen sakin ol. Şimdi sana yardım edeceğiz. Aptal kavanoz. Çıkaramıyorum. Sonunda <laughs> işe yaradı. Çikolata içinde. Nasıl da yemek istiyorum onu. İşiniz bittiyse tatlı bir yüzmeye gitmeme izin verin. Mayoyu giydim bile. O ne yapıyor? Bana mı öyle geliyor yoksa Kate kovada mı sıkıştı? Vay canına, korkarım ki yeterince acı çekmiş. <gasps> Neredeyse boğuluyordum. Ne mutluluk, etrafta bir sürü çikolata var. Biraz daha böyle uzanacağım.
Challenge'ımızın kahramanları aldığı yemeklerden hangisini en çok beğendin? Yorumlarda bir cevap bekliyoruz. En popüler yorumu mutlaka yeni videolarda kullanacağız. Şimdi ise şunu bitir. Önümüzde birkaç tane daha komik an var. Yakında görüşürüz. Sakın sıkılma.